Hepinize merhabalar arkadaşlar. Vallahi uzun zamandır yani bir oyun videosu falan çekmiyordum. Bugün de Squad Busters videosu çekiyoruz. Ya bu benim ilk Squad Busters videom. Evet, girdik. Ne? Sadece üç kişi mi? Olabildiğin, olabildiğince fazla civciv kurtar. Lan Poco ne alaka orada? Lan civcivler tek vuruşta gidiyor. Lan köprüler de niye gidiyor ki ben anlamadım.
Saldırılar var.
Bu saldırı ne ki ya? Lan civcivler benim peşimden geliyor oha. Lan civcivlerim nereye gitti? Kümes saldırı altında.
Onları eve bırak. Gel saldırın.
Lan canavarlar geliyor. Özellikle de şu bossları ben nasıl keseceğim?
Koruyoruz seni.
Sandıklardan biraz karakter toplayayım bari. Kümesi kurtaramayacağız. Kurtaramayacak gibi duruyoruz.
Kurtaracağız, gelin.
Oh. Son anda kurtardım. O civcivi. Bu sefer de bana civciv kalmadı.
Daha var civciv. Ha, ben civciv buldum.
Zaten bütün civcivleri tek atıyorum zaten. Daha fazla civciv de alamıyorum ki zaten. Ha güzel, ben de bir tane bana bir tane bomba büyüsü geldi.
Geliyorlar.
Ve kullanabilirim. Güzel. Bombayı burada kullandım. Aferin Antek. Lan ben öleceğim. Lan Kaiju da geldi yuh.
Aa,
Ben sadece dört tane civ dört tane mi civciv yakalayabilmişim? Nasıl ya?
ikinci tur.
Hadi bunu ben alayım, bunu ben alayım. Ha, Goblin de biraz az saldırıyor da. Neyse. Lan sen ne ara üç tane civciv aldın? Bari bunu ben al. Bari onu ben alsaydım. Sonra bana civciv bırak. Sonra bana civciv kalmayacak. Ha? Abi saldırı falan da yapmadım. Hayır hayır, köprü kırıl. Yak kırıldı. Lan kümes nerede?
Tek bo var.
Kümes nerede? Kümes nerede? Hadi kümeslerinize girin. Lan niye sen çift altın almadın? Şu bossların dibine bir tane bomba atayım. Güzel. Uzaklaştırdım onları.
Tamam, civcivleri kurtar.
Civcivleri kümese geri getir. Ha dur, acaba kümese getirdiğim civciv sayılarından bahsediyor. Lan kümesten geçerken civcivler otomatik olarak kümese gitti. Bunu da ben alayım. Hadi kümeslerinize gidin. Kümeslerinize gidin. Öncekinden daha iyiyiz.
Hadi geliyorlar.
Lan ben Barbara füzyon yaptım.
Nefes al.
Gelin bakalım buraya.
Yardım.
Ya güzelinden büyü gelse. Dur şunu al, şunu al. Lan karakter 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 karakter.
Bana yardım et.
Sığıyıcı füzyonlu. Hayır. Hayır, kümes gidiyor, kümes gidiyor, kümes gidiyor, kümes gidiyor, kümes. Kümes gitti. Kümes gitti. Kümes gitti. Kümes gitti. Kümes gitti. Kümes gitti.
Al sana.
Ha, kümes kümes gitti işte. Bana neden altı dedi ya?
Sana on dedi.
Lan dur, civciv kovalamacada ödül sandığı falan yok. Ha dur, yenildiğimiz için yok. Yoksa onlar var diye. Ha dur, civcivin dibinde oldum, güzel. Ama Mavis Goblin'den daha da Goblin'den daha da beter saldırıyor.
Gel buraya civciv. Aa, köprü gitti.
Hatchlings hiding in five seconds.
Ha büyü var, büyü var, büyü var, büyü var. Ha geliyorlar. Kümeslerinize gidin. Barbar alayım ya. Gelin bakalım. Alın sizi. Poco henüz açılmadı. Tam ilk dalga kolay da asıl ikinci dalgada fena zorlanıyoruz.
Pick up the hatchlings.
Artık neredeyse tekte indirebiliyorum.
Ben bombam var.
Ha ben alacağım. Heh. Ha dur havuç toplayayım ya. Bu ev neden aklıma gelmedi?
Monster attack in five seconds.
Hadi hızlı gelin. Hızlı gelin. Lan ben tam düşman dalgasının geldiği yerde duruyormuşum. İyileştirme mi? İyi de bu büyü benim ne işime yarayacak ki?
Bak.
Hadi boşa attım şöyle.
Hadi hadi ben koruyorum.
İyileştirme büyüsünü tam burada kullanmam lazımmış. Ya bak ya, ya asıl sıkıntı Kaiju.
Two players remaining.
O olmasa fena değil. Bak gene kümes gitti ya. Sürekli de lan sen yok mu edildin? Dur bir dakika, bana biraz zaman ver. Hiçbir şeye bakam hiçbir şeye bakamıyorum. Dur. Kim bir burada bir şeyler falan var mı? Lan Royal Kralı Şancı robot civciv kovalamaca. Tam başlatabilirsin.
Rescue as many hatchlings as you can.
Bir yandan da şurada şu şu civcivleri avlayayım. Valla böyle yerine durarak civciv civcivleri alamam.
Monster attack in five seconds.
First monster attack incoming!
Boss geliyor, bosslar geliyor.
Bosslar da biraz sıkıntı ama yani benim için pek de bir sıkıntı yok.
Protect the hutch!
Böyle gidelim. Tamam hadi hadi hadi.
Hutch under siege!
Ben bu robotları kolay yeniyorum. Bosslar biraz zorlu ama onları da kolay yeniyorum. Ama kaijular benim için fena sıkıntı. Gelin bakalım buraya civcivler. Ben avlayamadım mı şunu?
Five seconds for the next attack! Second monster attack incoming!
Vallahi ben bu sefer bayağı bir civciv topladım. Lan hayır. Düşman, düşmanlar benim ayağıma geldi.
Tüm civcivlerim öldü.
Ya Kaiju neden kal... La dur. Bu ne, benim hiç açmadığım karakterler çıkıyor.
Kaiju öldü.
Defend the hatchlings! Hutch under siege!
İkinciyi de bitirdik.
İkinci dalgayı da geçtik. Let's go. Hemen güzelinden bir karakter, güzelinden karakter alıp da öyle öyle civciv diyeyim ya. Lan ben de köprüler ben de köprüleri tam kırıldıklarında yakalıyorum ya.
Oo, ben sürüyle
Ne oluyor?
ben sürüyle geldim.
altmış üç tane canavar var. Yuh. Lan büyü vardı orada. Hayır. Ya mini robotlar kolay da ya gene mi kaiju ya? Yeter artık. Lan zombi kaiju. Mini, mini robotlar oradan geldi, kümesi yok etti ya. Sanırım ikinci dalgada kümese bayağı bir hasar verdiler.
Bu da son, daha işin varsa yap.
Bir dakika.
Bu da son tur.
Bir dakika bir dakika.
Sonra biz.
Ha, ödül sandığının savaştan alınması gerekiyor. Neyse. Şimdi başlayabilirsin.
Ha? Sen yoksun.
Yok muyum? Ee, varım.
E yok. Sen beni mi izliyorsun? Ne yapıyorsun?
Bak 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 bak. İki turbo bot mu? E, üç. Üç turbo bot vermesini sağlar. Ha normalde iki turbo bot veriyor, <laughs> üç turbo bot veriyormuş. Lan o orada kaydı durdurdum. Bık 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 bık.
Rescue as many hatchlings as you can.
Oh üç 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 işte bu. Keşke meyvesi almasaydım. Ah, sen de civciv gel buraya. Gel buraya benim civcivim. İki turbo bot. Dur, burada durursan.
Monster attack incoming!
Lan ben buradan çıkana kadar kıramıyor. <laughs> Son anda girseydim. Turbo boots.
İlk karşılamayı yaptım. Yardım edin.
Hutch under siege!
Lan ben
Yukarıya.
ben o sırada civcivleri unuttum. Civcivleri kümese koymayı. Kümes saldırı altında. Bana ne? İki oyuncu kaldı mı? Lan. İlk sen yok edildin nedense. Al bakalım. Aa dur.
İzliyor.
Öfke büyüsü var, güzel. O da bunlar ne? Bunlar ne? Bunlar ne? Lan mayın mıymış? Bunlar galiba mayındı.
Hiding in five seconds.
Hadi.
Monsters approaching.
Barak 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 bak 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 bak. Max mı alsaydım o arada?
Burada bir canavar var.
<laughs> Ne oluyor? Füzyon yaptım, gene altın geldi. Sürekli olarak altın geliyor.
The hatchlings!
Aa, büyü kullanmadım.
Protect the hut! Hutch under siege!
Lan adamın beş tane füzyonlu karakteri var yuh. O zaman alırım bir barbar kral.
Taking damage!
Kaiju yok et.
Bring back the hatchlings!
Tamam, civcivleri kurtarın.
Lan or orada da mayın vardı ya. Vallahi ben civcivleri çok tabuk çok, pardon çok çabuk topluyorum. Tavuk dedim ya, o ne?
Monster attack incoming!
Lan düşmanlar gene benim dibime geldi ya. Ha, tavukları tavukları kümese hızlı sokmam lazım. Altınları al. Oh be, bir tomar altın. Mis. Lan zombi kaiju geldi. Dur. Lan buradan da robotlar. Buradan da robotlar gelip kümese saldırıyor. Lan zombi kaiju'nun böyle bir özelliği mi vardı ya? Lan oradan bir tane daha kaiju geldi. İki tane kaiju oldu. Aa! Lan zombi kaiju. Ben mi yok ettim onu? Lan üçüncü, üçüncü dalgayı da geçtim. Üçü, üçüncü dalgayı da geçtik biz. Oh be. Sonunda max almayı başardım. Şimdi hadi civciv toplamaya başlayalım. Ama ben civcivleri artık gerçekten çok çabuk topluyorum. Dediğim gibi başlar başlamaz çok hızlı toplamaya başlıyorum.
Monsters incoming!
elli bir tane canavar var. E bunlar çok kolay olur bence. Nasıl elli altın yapamadım ya? Dur bakalım nasıl bosslar varmış. Gene zombi kaiju var. Bu gayet normal. Lan hem hem normal kaiju hem de zombi kaiju. Yuh. Ve dördüncü dalgada kümesi yok ettiler. Lan Blaze de yok edildi. Lan nasıl ben hayatta kaldım? Oha! Ben hayatta kalmamı şa- şaşırıyorum doğrusu. Mini robot, zombi kaiju, on kez bomba büyüsü kullan.
Güzel bir oyundu.
Bayağı iyi gidiyorum.
Başka bir zaman yine oynarız.
yüz elmas yerinde. Destansı sandık falan alabiliyorum. Sandık katlayıcı, sandık üçleyici falan alabiliyorum ama daha almayacağım. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bir sonraki video beş dakika gelecek. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.